Merhaba, iyi günler. yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört. İlginç dört tane mantar başlangıcı gördüm. Burada böyle bir e, birikinti yapmış yağmur suları ve ilginç bir başlangıç. Bunlar anca hava elverişli olursa bu hafta belli olur. Ne oldu? Zehirli mi, zehirsiz mi, mantar mı? Başka bir bitki türü mü? Mantara benziyor genellikle yapısı. Bunu da bir hafta sonra denk gelirsem takip, takip edeceğim yani. Kolay gelsin, iyi günler, sağ olun.